Merhaba sevgili yengeçler. Bugün dış etkenler sizi rahatsız etmeyeceklerdir. Aksine keyifli bir gün geçirtebilirler. İçinizdeki endişeleri bugünlük bir kenara bırakın. Bazı şeyleri büyüttüğünüzü göreceksiniz. Bugün 20 Ağustos 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcundaki Ay sabah 5:57'de boşluğa girecek. Ay sabah saatlerinde boşlukta olacağı için belirsizlik ve kararsızlık hissetmemiz mümkün. Yeni bir girişim, önemli bir karar vermek için uygun olmayabilir. 12:25'te Ay Akrep burcuna geçecek. Öğle saatlerinden itibaren günlük işlerimizde daha rahat ilerleyebilir, sonuç alabiliriz. Akrep burcundaki Ay, Başak burcundaki Jüpiter'le uyumlu açı yapacak. Daha iyimser ve yardımcı enerjilerle özellikle iş ve çalışma konularında rahat hissedebiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz